Ben adaletim.
For budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Okey man. Abi bir şey diyeceğim bu arada. Çok güzel gözükmüyor mu lan? Kırmızı kırmızı. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz her zaman izlediğimiz stratejiyi izleyerek soğukkanlı seri katil gibi sakin sakin oyunumuzu oynuyoruz. Fazla konuşmayacağız. Gerekli yerlerde gerekli hamlelerde bulunacağız. Gerisi zaten çok önemli değil. Sakin. Yapacağımız çok fazla bir şey yok zaten. Siz rahat olun. Ha, Barış abiyi görürsem ölüyor. O ayrı bir şey. Barış abi nerede bilmiyorum onu şimdi. Barış abinin nerede olduğunu öğrenmem için de şöyle bir admine bir bakalım. Elektrik odasında sekiz yüz elli tane kişi var. Beğendim o olayı. Güzelmiş. Şimdi kokusunu almam lazım. Tamam. Yavaştan bir kokusunu aldım. Okey man. Okey. Bu ceset bulunana kadar ee, o neydi? Çıkmayacağım. Çıkarsam nereden çıktığım belli olabilir. Nereden girildiğim belli olabilir. Ee, Okey tamam. Tamam. Sakiniz abi. Çok fazla konuşmayacağım.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ne oldu?
Aleykümselam.
Woozie mi?
Ne oldu Woozie? Astığın adamı mı şey yapıyorsun? Kestiğin
Alo. Evet, Woozie konuşmanı dinliyorum. Sonra şey yapacağım.
Abi Soldan ben aşağıdaydım, tamam mı?
Raporluyorum diyor.
Aşağıda Herkes görmüştü.
Hadi bakalım.
Önce kamera dostlarım Zekan'la beraber.
Ha.
Ondan sonra gittim Tugay'la birisi daha vardı. E, görev yapıyorlardı beraber.
Evet.
Sonra aşağı doğru indim, tamam, oradan elektriğin oraya gidiyordum. Abi tam elektriğin sağ aşağı tarafında orada ceset gördüm.
ee?
Direkt zaten reportladım yani.
Allah Allah.
Peki orada başka birini gördün mü?
O gün
Başka birine ileriden doch geliyordu sadece.
Allah Allah.
Fazla konuşmuyoruz arkadaşlar.
Doldurma odasındaydın. Ceset oradan çıktı.
Evet.
Niye görmedin cesedi?
Ben benzin doldurma odasında yaklaşık bir dakika önce falan oradaydım. Sonra sağ tarafa
Tamam.
Üstüme herhangi bir şekilde fokus almak istemiyorum çünkü.
Recent olarak sen vardın orada.
Bir dakika değil canım, otuz saniye falan önce oradaydım.
Bir yazıyorum, Konuşabilir miyim acaba?
Oradan sağa geçtim.
Evet, bir yazanlar konuşması.
Ee, şimdi ben şimdi ben kafeterya odasından aşağıya doğru ilerliyordum.
Evet.
Ee, bu stream'dekime bir at yalanını
Çok güzel bir strateji uygulayacağım şimdi, rahat olun.
Evet.
Ee, onu ayarladıktan sonra kafeteryadan aşağı benzine doğru inerken e, Zega'yı raporladığını gördüm Woozie'nin ama Woozie orada bir bekliyordu. Ben cesedi görür görmez rapora bastı. Ben Woozie olduğunu düşünüyorum.
Aa, tamam söyle sen. Tamam ben bu bileğin üstüne bir şey söyleyeceğim.
Tamam,
Ben cesedin üzerinden sadece çok azıcık ileri doğru gittim. O hani şey, Falan orada Diye.
rahat olun arkadaşlar, ben de. Sakiniz bu sefer.
Çünkü böyle biri koşturuyordu orada. Bilmiyorum kimde. Tam şey doğru böyle benzinliğin sağına doğru. Ama onu e, görmeyince direkt reportladım zaten. Ama hani Doh'u görünce bastım falan diye bir şey yapmadım. Ben Doh'un sadece yukarıdan aşağı doğru bana doğru gelişini gördüm. O kadar yani.
Ben konuşabilirim.
Konuşsana bir o günüm.
Ee, az önce abi sağa doğru gittiğini söyledim ya. Şimdi e, attığı iftirada benim sağa doğru kaçtığımı söylüyor ve görmediğini söylüyor. Yani bariz Woozie abi.
Bir şey diyeceğim, ben sana... Yo, bir dakika, sen kimsin?
Self report mu yani bu? O, o günden dedi.
Aynen öyle. Bana göre öyle.
Ben, ben bir şey söyleyeceğim. Ben o güne bir şey dedim mi o gün diye?
Ben dedim oğlum onu.
Hayır demedin ama az önce sağa doğru gittiğimin infosunu
Sen benzin odasındaydın.
O zaman oğlum
verdiğim için böyle bir şey yaptım.
Zekan dedi onu.
Zekan söyledi kameradan benim
Ben sağa doğru
Abi
gittiğimi.
gittim demedim.
elle,
Ben demedim ki.
Benzin odasındaydın dedim. Ceset
elle tutulur bir
Tamam işte.
Saniye kalmadı, ne yapıyorsan hadi skip bot ver.
abi geçiyorum.
Ben
O güne dikkat.
Ben
skipliyorum abi.
O güne dikkat.
ben Zekan'la
Aa,
Abi benim net bir infom yok verebileceğim.
reaksiyon neyse geç geç.
O gün bak o gün ben görmemiştim. O gün kendisi söyledi. Beni beni suçluyor falan diye ben oradaydım diye.
Yok Zekan söyledi işte sağa doğru gidiyorum diye. Oradan
Ben
Oğlum woozie dikkatli
aldım.
onu söylemedim kanka.
ol woozie. Woozie yakma bizi woozie.
O güne dikkat abi.
Dikkatli ol oğlum, öldürme. Sakin. Biz de zaten rahat gel. Şimdi Barış abinin nerede olduğunu bilmem lazım. Öğrenmem lazım. Birazcık bekleyin. Şu an bir şeyler yapacağız abi. Rahat olun siz. Üstün impostor becerimleri, becerilerimle halledeceğim. Maraz bir gelirse buraya bir, bir anda... Hı, kapılar kapandı. O neymiş öyle? Okey man. Tamam. Ee, security room'da herhangi biri yok. Aşağıya doğru ilerleyeceğim. Muhtemelen... <laughs> Ulan bayılıyorum ya impostor olmaya. Tugay abi kusura bakma. Çok canımı sıkmıştın geçen. İntikamımı aldım. Aşağıya doğru gidelim. Çok fazla kusalmak istemiyorum üstüme. Admin upper lower. Weapons'ta biri var. Koş. Barış abi olabilir o. Okey.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hmm.
Tugay'ımı asmışlar, iki buçuk milyon abone gitti.
Siz de görün arkadaşlar. İyi yaşayın, iyi yaşayın.
Neyse ben şunu söyle bir şey söyleyeyim. Biz zaten Zekan'la beraber görev yapa yapa sağdan sola doğru geldik. Çok büyük navigasyon oradaydım. Bıçlayabilirdi beni. Ben de onu bıçlayabilirdim ama ikimiz de birbirimizi bıçlamadık. Ve sola doğru gittik.
Ben de Şafak'ı claimliyorum abi.
Biz döndük.
O kadar eminim ki.
Sola doğru gidiyoruz ki kafeteryadan. Kapılar üzerimize kapanıyor. Ama bilin bakalım o an kimi gördüm. Emir şerefsize inan Wuzici'yi gördüm. Ve kapıları kapatıyorlardı sürekli üstümüze. Hatta ben Zekans ölmesin diye bir dakika.
Abi.
Zekans ölmesin diye dönüp baktım. Sonra biz Ze- Zekans'la
Gördüm.
Okey, okey.
karşılaştık.
Belli oldu.
Sonra aşağı doğru woozie gitti. En alta doğru. Ben de alta doğru giderken sol altta birisinin öldüğünü gördüm. Oradan da en son woozie geçti ve geçerken insanlar onu orada görebilir. Ben yani evet sol altta kardeşim.
Sol altta mı?
Gittin yani oradan sağ alt yaparken bıçağı taktın sonra devam ettin ya, oradan bahsediyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Birincisi ben kafeteryadan Zekans'a doğru, Zekans'ın yanına doğru geliyordum. Kapının Medbay'e girecektim. Medbay'deki o görevi yapacaktım. Ondan sonra baktım kapılar kapandı ve sen vardın orada.
<laughs>
Dedim ki acaba Barış mı hani Zekans'ı öldürecek mi? Gittim kapının hatta arkasındaydın sen.
Bayılıyorum ya.
Orada bekliyordun. Dedim acaba yanlışlıkla mı kapattı hani zamanlamayı tutturmayıp.
Olayla alakam bile yok abi benim bu arada.
Yanınıza geldim. Sonra bir daha oradan da aşağı doğru gittim.
Uzaktan yakından alakam yok yani.
Ama ben aşağıda solda falan ceset falan görmedim. Sizin yukarıya çıktınız gördüm ben Zekans'la beraber sizden. Siz nasıl aşağı indiniz ki bir daha sonra?
Ya ben
Arkamdan gelmiyor muydunuz?
Ben hayır.
konuşabilir miyim abi? Bana bir suçlama
Gelmiyordunuz en son.
Tamam infoyu söylesin Safalar o günler Garenler konuşsun.
gelmişti.
Safa.
Abi şu, ben şey için konuşacağım. Bu mal Zekans beni blame'leyecek çünkü kablo görevini yaparken oynamadı.
Ben seni claimliyorum dedim gerizekalı.
Ha, blame'liyorsun dedin sen. Tamam o zaman devam.
Claimliyorum.
Belki de güven
<chuckles> Mal mısın oğlum
Abi
kazanmak belki de güven kazanmak için seni
sen?
Barış abi, sen bana dedin ya Şey kapılarla oynuyorlar diye.
savunuyordur. Evet.
Ben security room'daydım. Güvenlik kamerasıyla bir yerlere bakıyordum bir şeyler var mı diye. O anda security room'un kapısı kapandı zaten. Ya ben bilmiyorum abi.
Bu arada Security room'un kapısı kapandığı zaman da ben Barış, hatta hatırlarsan senin yanına geldim en son orada. Acaba seni Zekans yerine sıkıştırdı da öldürüyor mu diye. Sonra baktım Zekans soldaki odadan çıktı, sen içeride tek
Abi ben,
Ben içerideydim abi, yani o anda.
Woozi'nin sesi çok çıkıyor sanki ya.
Ne Ozan'a, ne Emir'e ne Woozi'ye.
Sanki zamanı oynuyor.
Woozie o gün Garen.
Valla Emir abi
Abi bundan sonrakine bakacağız o zaman.
O gün değil.
Ben skip'tim abi yani bilmiyorum.
Abi o gün o gün değil. O günü ben upload görevi yaparken gördüm bu arada. Onu koruyabilirim.
Zekans Garen. Yani Zekans da belki de ters psikoloji yapıyor da olabilir. Bilmiyorum.
Ne alaka abi ya?
Woozie Garen dikkatli.
Hmm.
Kanka ben demeyecek ki birisi ölmeden hemen bunu toparlamak istedim oyunu hızlı bitirmek için. Doğru, ben onu söyleyecektim, saniye bitti. Ee, Emir Security Room'da olması imkansız. Neden diyeceksiniz? Emir kafeteryadaydı. Woozie ile Zekans benim arkamdan geliyordu. Emir'in o dakikada imkansız geçemez.
Abi neyi anlamadım ben, ne demek istiyorsun şu an?
İmkansız. Sen dedin ya Security Room'daydım, kapılar üzerinde kapanmıyor.
Abi geçen tur olan şeyde ben security room'daydım. Kapılar kapandı o an.
Değildi, seni kafeteryanın, üst, kafeteryanın üstünde gördüm. Ozan'la Zekans geldi.
Abi kapıların kapa...
Zekans da Zekans öyle değil mi?
Hayır.
Evet
Abi bu tur için mi
Zekans
abi öyle, ben Emir'i görmedim.
konuşuyorsun? Bir önceki tur için mi konuşuyorsun?
Ozan, Woozie, Woozie öyle değil mi?
Ben anlamadım.
Zekans, Woozie.
Doğru.
Kanka biz üçümüz, kanka biz üçümüz beraberdik.
Emir neredeydi?
Ee, senin security room olayını gördüm ama
Abi bir dakika, ben anlamadım ne demek istediğini.
Emir sen security'de yoktun.
Emir şeyden gelmişti kanka en son.
Bir saniye konuşabilir miyiz bir Barış abiyle?
Yukarıdan kafeteryanın oradan gelmişti galiba.
Gelemez, gelemez, gelemez. Vent attı abi o zaman gelemez.
Abi neyle suçluyorsun beni? Ben anlamadım ki şu anda. Geçen tur için mi konuşuyorsun, bu tur için mi konuşuyorsun?
Zekans
Önce onu bir söyle.
şu an demeyecek ki turdan bahsediyorum.
Ha şu an oynadığımız soru mu?
Zekans ve Woozie.
Şu an oynadığımız turda ben zaten orada değildim abi.
İkisinden birisi. Bir dakika.
Kafeteryadaydım.
Zekans
Kapıların kilitli.
Emir bir sus ol.
security dediğim zaten.
A-
Security'deyim dedin demeyecek bana.
abi az önceki... An... Abi neyse tamam. Ne diyeyim?
Tamam ba tamam Emir'i eleyin.
Anlamadım ki abi ben ne demek istedim.
Tamam. Tamam Emir'i eleyin.
Yok,
Sürekli
Abi
yok.
Emir'in üstüne gidiyoruz.
Emir'e mi veriyorsun?
yani...
Abi. Yok, yok, skipledim ben ama bilin yani.
<chuckles>
Emir, Ozan, Zekans. Yani bu ikili
Abi neyse ne diyeyim abi ne diyeyim.
Abi bende bir şey yok. Bende
Kanka bizim bizim dışımızdakiler de bence tehlikeli.
Okey.
Şu an kimse sesini çıkartmıyor ama neyse bakalım.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada Zekans beni
Herkes halinde bence.
İkidir bana boş boş suçlama geliyor, ben onu söylemek istiyorum
tarafta na, na, Zekans
Ne?
Evet evet bir dakika.
sadece.
Bir dakika, ne, ne diyorsun? Ne?
Zekans beni navigasyon odasında bıçlayabilecekken bıçlamadı bu arada. Onu da söyleyeyim.
Beni de bıçlamadı ama güven de kazanabiliyor bilmiyorum.
Tura konuşmayacağım bugün ya.
Ben
Bilmiyorum.
Abi ne güveni
Barış abi.
Başladık zaten.
kazanacağım? Ben şimdiye pentakill atmıştım, kazanmıştım bir oyunu.
He he.
Ben
Git LoL'de at.
Aa, he, he, he.
öyle oynuyorum.
Git LoL'de at.
Barış abi, Safa yani Şafak seni kovaladı mı oyun boyunca?
Hayır kovaladı ama görevi görevi
Ben korumaya çalışıyorum.
Ben
bitti diye büyük
Oğlum Şafak temiz
hiç görmedim bu arada
ihtimalle.
ya. Şafak temiz ya.
Safa'yı da.
Safa benim arkamdaydı.
Şafak.
Woozi'nin sesi çok çıkıyor. Dikkatli olalım.
Bunu bunu kazanamayacağız abi bu arada.
Evet evet Uzi.
Çünkü şöyle e, görevler görevler.
Al işte hemen bana döndü. O kim o ikisi bir kişi ya?
Emergency basması çok saçmaydı orada Barış abinin. Biraz mantıksızdı. Bayağı yavaşlattı. Ben kill alacaktım orada. Bu olay bayağı yavaşlattı. Kötü oldu. Çok yapabileceğimiz bir şey yok şu an ya. Bitti yani. Zaten toplu gözünüyorlar şu andan itibaren.
Aptal abi.
Ne oluyor lan? E- Emir, em, bir dakika, Emir Zekans'ı kovalıyordu. E, Zekans son anda reporta bastı değil mi?
Abi ben kimseyi kovalamıyorum.
Emir.
Salak mısın oğlum sen?
Ne? Ya bak size şunu söylüyorum. Oyun başladı, herkes görevlere dağılıyor. Emir bir saniye daha durdu.
Oğlum bak, Bir kere ben orada seni öldürmek istesem öldürürdüm.
Kessem, ışığı mı, mi?
Katilin range'i var. İkincisi ben seni kovalamadım. Sadece senden kaçmaya... Ya senin sen, ya katil olduğunu bile bilmiyorum ki. Oğlum ne demek cooldown'un vardı? Ya tamam aynen. Aynen kardeşim. Aynen.
Ben bundan dolayı vermem bu arada.
Abi bak sana şunu söylüyorum.
Var mı?
Bak çok ciddi bir şekilde infom var abi. Bir kere
Kanka kovalamış adamı o kadar ama Barış.
aşağı iniyor. Herkes gidiyor görevlere dağılıyor.
Kanka herkesin, herkesin önünde yapmaz.
Abi birinin peşinden gid- gidildiği zaman o kişi katil mi oluyor? Ona bakılırsa geçen oynadığımız oyunda Şafak bütün oyun beni takip ediyordu.
Ben kamerada gördüm. Ben kamerada gördüm.
Ama keyifli oluyor bak.
Abi iki üç tane görevimiz kaldı zaten, kazanacağız.
Yani öyle mi?
Ne veriyorum?
Emir,
Emir'e mi?
Evet, daha fazla-
mı Zekans'a?
Ha?
Ben- Abi.
Abi tamam bak skip at skip at bak skip at. O yüzden şeyden dolayı göre, görev, bitince,
Abi görev zaten.
Görev bitecek zaten.
Görev bitince kazanacağız zaten.
Aynen. Benim bir tane kaldı galiba, o da bağlama.
Senin iki tane kalmış olabilir iki insan öldürünce.
Aptal Kaan ya. Bak her, her oyunda böyle yapıyor abi. Salak ghostluyor herhalde. Yani boş info veriyor çünkü.
Shit. Safa gitmiş.
O gün ben hiçbir şey yapmadım.
Evet arkadaşlar Beni, beni bir dinleyin, beni bir dinleyin.
Fark ettim ben de.
Herkes nerede olduğunu söyleyebilir mi bana?
Ben
Ben, kamera izleme odasındaydım.
Ne bir daha söyle.
Kafeteryada.
Tek tek.
Kam- Kamera izleme.
Woozie söylesene bir,
Ben şey e, siz kapı kapandı ya üzerimize, o kapının solundaydım ben.
Matt Bey'in üstünde, ben de o günle beraber kafeteryadaydım.
Aynen öyle.
O gün değil ama o gün on saat beni kovaladı.
O gün değil bu arada. O gün upload görevi yaparken gördüm. Beni tek de bıçlayabilirdi admin odasında.
Yaptım peki?
Bundan dört beşte hiçbir şey yapmadıydı.
O gün bitireceğim. Sen oyunun başında biz aşağıda ben o cesedi bulduğum zaman zaten kim demişti? Zekans mı dedi sana şey diye e, pe- şey petrolün oradaydın diye.
Evet o söyledikten önce oradaydım.
Zaten o görevi yapmadın mı peki sen?
Zekat sen nerede buldun cesedi?
Yaptım.
E, ikinci defa ben gördüm seni.
Abi, ben
Imposter da yakışıyor ha bu arada bana.
Bir Bir dakika, bir dakika.
Üst taraf neresi?
bir dakika, bir dakika.
Navigasyon taraflarında, üst tarafta.
Kanka navigasyon tarafıysa Ozan, ben ve o gün sol taraftaydık. Yani Doch ve Emir'in infosu lazım şu an. Verin infoyu.
O zaman Emir.
Doch
Şimdi ben şöyle söylüyorum.
Ee, Ben- Ben size konuşuyorum abi.
Dur dur. Doch ve Emir info verebilir mi?
Önce de o konuşsun
Bu sabotaj geldiği zamandan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Sabotaj geldiği zaman Zekans hatta yolu tutuyordu. Zekans beni orada gördü sabotaja doğru gelirken. Ben ilk başta admin odası şey e, kamera izleme odasına gidiyordum.
Sabotajdan sonra, sonra, Sabotajdan sonra.
Sabotajdan sonra tekrardan admin odasına geçtim. Şey e, kamera izleme odasına geçtim admin demişim.
Ben- Emir.
Abi-
Kamera izleme odasına geçtim. Üstüme kapı kapandı. Siz de geriye döndünüz Barış abi.
Ben konuşmak istiyorum.
Emir
Navigate Room'un en alt kısmında böyle kalkan mı artık o bir şeylere basıyorsun ya.
Evet,
Shield o görevi yapıyordum. Bilmiyorum ismini.
Tamam o gün.
Ee, az önce abi Ozan beni petrol görevi yapmakla suçladı. İki kere yaptığımı söyledi. Ben oyun başından beri Barış abiyle dolaşıyorum. Görevim bitti diye ondan şüphelendim falan.
Sen şimdi petrol mü yaptın son onu soruyorum.
Yok yapmadım. Ee, sabotaja falan beraber gittik hatta Barış abiyle. Ozan niye şimdi bana suç atıyor?
Kanka sen böyle iki üç milleti ve Ozan'la Zekan niye milleti suçluyorsunuz?
Söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim abi, şunu söyleyeceğim. Ben cesedi üst tarafta bulmadım. Alt tarafta benzin odasında buldum. Bilerek blame attım. Üste söyleyeyim de e, kim herkes üstte olanlar söylesin. Belki katil de aynı şeyi söyler diye. Emir yine ters info verdi.
Kim o zaman?
Ben Emir'e veriyorum artık. Sıkıldım gerçekten.
Çok boş yapıyorsun bu arada, haberin olsun yani.
Bu kadar kötü katil olunmaz Emir, haberin olsun kanka.
Aynen.
Ama bak şöyleydi. Admin odasını izliyordum ben. İki kişi vardı benzin odasında. Tak diye biri düştü. Biri ölmüş diye
Beni neyden suçladığını bilmiyorsun yani. Sadece ortaya bir iddia atıyorsun. Beğendim.
Admin odasına bakıyordum kardeşim kim nerede kim nerede.
Lanet olası iddialarını hemen geri çek abi.
Doğru.
Görevleri bitirebilir misiniz artık?
<laughs> Neyse Barış abiyi öldürdüm.
Bravo abi.
Ne?
Bravo abi. Bravo abi.
Ben, Ben bir daha, ben bir daha bu takıma info veriyorum.
Abi. Hayatımın en kolay oyunuydu. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir şey demek istiyorum. Kaan mal mısın oğlum sen?
Kaan sen gerçekten malsın bu arada, haberin olsun yani.
Bak şimdi. Emir'in impostor olduğundan emindik Kaan'la. Ben de gittim Emir'in yanında durdum. Dedim ki bu salak kesin beni öldürür. Kaan da görür.
Abi son numaramı Barış abi öldürerek yaptım ben. Gayet de
Oğlum,
Emir.
keyifliyim, mutluyum şu anda.
Üç tane
Tugay abi kusura bakma, kişisel algılama, özür dilerim.
Emir.
Emir'in infosu yanlış dedim. Tamam mı?
Efendim abi.
Kimse gitmedi beni abi.
Oğlum diyecektin ki kapakla girdiler. Öldü.
En çok seni seviyorum abi, sıkıntı yok.
Ben bir de bu salağı kurdum ya.
En büyük P U B G YouTuber'ı sensin.
Hangi gerizekalı görevini bitirmedi?
Dinle.
Oyun çoktan bitmiş olması lazım. Birisi bitirmedi abi.
Ben bitirdim.
Ben bayağıdır bitirmiştim.
Bana bitirmeyen birisi söyleyebilir mi?
Clean oynadık abi.
Ben yarım saattir admine bakıyorum.
Ben yayın geçmişini de atarım yani, bitirdim.
Tugay?
Benim
Kesin Tugay bitirmiş.
Abi.
<laughs>